Hünkâra geliyor aşık. Hünkâr Muhammed Ali'ye aşık. Hünkârın sözünü duyan gelir. Yolu muhabbet olan gelir. Şarktan gelir, garptan gelir. Sevgiyle, muhabbetle gelir. Canlar kapılar açtılar. Alemi dolaştılar. Kapının ardında yol var. Hamken olgunlaştılar. Dört kapı içinde bir şehir gördüm. Mimarımız Şah-ı Merdan Ali'dir. Açılmış kapısı, içeri girdim. Pazarımız Şah-ı Merdan Ali'dir. Dört kapının manası sevgidir, muhabbettir. Mana şehrine varıp hünkâra gönül vermektir. Dostumuzla beraber yaralanırız, kanarız. Her nefeste aşkla Yaradan'ı anarız. Erenler meydanına vahdetle gir de gör. 40 budaklı şamdanda kırkımız bir yanarız.